Mart ayından itibaren tüm dünya olarak sanki bir bilim kurgu filminin içindeymişiz gibi hissetmemize neden olan ve ütopyaları aratmayan bir gündemle karşı karşıyayız. Hemen her ülkenin nasibini aldığı komplo teorileriyle dolu bu kabus, bazıları için yakınlarına veda etmek, bazıları için de ekonomik bir çöküş anlamına geldi. Tanı konan veya konamayan yeni tip koronavirüs taşıyıcıların sayısı her geçen gün artarken ister istemez herkesin aklına ilk gelen soru, peki tüm bunlar bittiğinde biz eski hayatımıza dönebilecek miyiz oldu. Koronavirüs salgınının etkileri yalnızca bireysel değil, toplumsal, hatta şaşırtıcı bir kapsamla global olarak kendisini gösterdi. Elbette en belirgin ve en çok konuşulan etkiler dünya piyasasını yöneten güçler, devletlerin ekonomileri ve para üzerine oldu. Koronavirüs salgınından etkilenen milyonlarca insan geçimini nasıl sürdürebileceği konusunda ciddi kaygılara kapılmasına yol açacak iş ve yatırım kayıpları yaşarken her geçen gün yıkılmaz denen bir şirket daha süresiz olarak pazardan çekiliyor. Dünyanın akıl almaz bir kaosun içerisinde olduğu ve telafisi güç bir krizin kapıda olduğu inkar edilemez bir gerçek haline aldı. Salgının bitiş tarihi konusunda kimi uzmanlar oldukça sevindirici haberler verirken kimileri ise ikinci hatta üçüncü salgın dalgalarına karşı önlem alınması gerektiğini savundu. Ancak salgın ne zaman bitecek olursa olsun artık biliyoruz ki verdiğimiz kayıplardan ve şahit olduğumuz tablolardan sonra dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dünya elbette salgınların ölümlere ve devrimsel değişimlere sebep olduğuna ilk kez şahit olmuyor. İnsanlık olarak on dördüncü yüzyılda iki yüz milyonun ölümüne neden olan veba salgınından tutun da on yedi sene önce yine Uzak Doğu'da ortaya çıkan SARS virüsüne kadar daha önce pek çok salgınla aynı şekilde savaştık. Ancak içinde bulunduğumuz yüzyılda kapitalist düzenin ve süper güçlerin hiç olmadığı kadar hassas ve değişken olması belki de bu salgının en tedirgin edici ve en büyük farkı. Koronavirüs salgınından en çok etkilenen ülkeler arasında Amerika başı çekiyor. Ancak bu Amerika'nın başrolünde olduğunu gördüğümüz ilk kriz değil. Öyle ki dünya devi Amerika'nın bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde kendi bankaları üzerinden tüm dünyayı çöküşe sürüklediğini ve büyük buhranın çığ gibi büyüdüğünü hatırlıyoruz. Ayrıca yakın geçmişe baktığımızda iki bin sekiz senesinde yaşanan küresel ekonomik krizin de Amerikan bankalarının düşük gelir sahiplerine verdiği ve geri ödemesi alınamayan kredilerle başladığı görüldü. İşte pek çoğumuzun Çin malları olarak andığı, işçilik ve ham madde maliyeti düşük olan Çin üretimli mallar tam da iki bin sekiz senesinde ortaya çıkan krizle dünyaya yayıldı. Kredilerini ödeyemeyen halk için Çin'den dünyaya yayılan ucuz ürünler harika bir geçim kaynağı olurken bu durumdan ekonomisini kendi satışlarıyla kalkındırmaya çalışan Amerika ise elbette hiç hoşlanmadı. Çin'e ambargolar uygulayan Amerika ve Apple, Microsoft gibi lider markaları kendine çeken Çin devletleri arasındaki bu soğuk savaş senelerce devam etti. Öyle ki yapılan ticari anlaşmalarla bile azalmayan bu gerginlik en sonunda Trump'ın Çin'i koronavirüs salgınını bilinçli olarak çıkarmakla suçlamasına kadar geldi. Amerika dünyanın zirvesinde gibi lanse edilmeye devam etse de Hem teknolojisi hem de gün geçtikçe gelişen imalatlarıyla Çin'in sarsılmaz ve sağlam bir yer edinmekte olduğunun herkes farkındaydı. Haliyle salgının ilk aylarında başta Amerika ve Avrupa Birliği olmak üzere tüm ülkeler sanki bir film izler gibi Çin'in içinde bulunduğu korkutucu tabloya seyirci kaldı. Hatta Amerika seyircilikle de yetinmeyip Ticaret Bakanı Wilbur Ross'un çekinmeden dile getirdiği üzere salgının Amerika'nın lehine olduğunu dahi savundu. Tahminlere göre Çin'in içinde bulunduğu durum kolay kolay geçmeyecek ve pek çok Amerikalı şirket fabrikalarını yeniden Amerika topraklarına taşıyacaktı. Böylece hem firmalar Çin'e uygulanan uçuk gümrük vergilerinden kurtulacak hem de Amerika teknoloji markalarını zahmetsizce ana vatanına getirmiş olmanın keyfini yaşayacaktı. Elbette Amerika gibi diğer pek çok ülke Çin'in batışını izlerken asla aklına salgının bu kadar hızlı ve geniş bir alana yayılacağını getirmemişti. Hatta virüs uluslararası ciddiyet kazandığında bile Trump konuşmalarında salgın için yaza kadar geçecek bir hastalık, hatta grip demişti. Ancak terazinin dengeleri hiç beklenmeyen bir şekilde ve aniden bozuldu. Salgını hafife alan Amerika'da şimdiden on milyondan daha fazla insan işsiz kaldı ve bunların yarısından çoğu işsizlik yardımı talebinde bulundu. Salgın Amerika için o kadar kontrolden çıktı ki aynı gün içerisinde Türkiye'de on binlerce ifade edilen kesin tanılı hasta sayısı Amerika için çoktan ölümle sonuçlanan vaka sayısı olmaya başladı. Duruşundan ödün vermemeye ve pozitif davranmaya çalışan emperyalist devletler ne yazık ki ekonomi uzmanlarının her tahmininde bir kere daha yıkıldı. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün eğer salgın önlenemezse büyük bir hissesi Amerika'nın tek elinde olan global büyüme hacminin iki bin yirmi senesinde sadece yüzde bir nokta beşe sınırlı kalacağını duyurması üzerine Amerika bir kez daha paniğe kapıldı. Peki aynı anda dünyada neler oluyordu? Tüm dünyanın gözünde yer yer alaya alınan, yer yer nefret oklarının hedefi olan Çin artık salgını yenmiş ve karantina günlerini geride bırakmıştı. Hatta süreci o kadar başarılı şekilde yönetmişti ki kendi tecrübesini ve deneyimli ekibini İtalya ve İran gibi zor durumda olan ülkelerle paylaşmaya başlamıştı. Çin kadar teknolojik ve sistematik bir kontrol mekanizmasına sahip olmayan Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika hem sağlık alanında hem de ekonomi alanında yenilgilerine her geçen gün bir yenisini daha ekliyordu. Çin ise artık salgının çıkış merkezi olarak değil, tedavisinin merkezi olarak anılmaya başlamıştı. Amerika dünyanın en tepesindeki tahtından inmemek adına kapılarını kapatamayacağını yinelerken küçük işletmeler başta olmak üzere tüm mağdurlar çırpınarak yardım talebinde bulunmaya devam ediyordu. Peki Amerika'yı bu duruma bir anda getiren ve tüm ibreleri doğudan batıya çeviren ne oldu? Her ne kadar basına salgının önüne geçilememesinin nedeni Amerika'daki obezite ve diyabet gibi kronik hastalıkların yaygın olması lanse edilse de kapitalizmin başkenti Amerika'da durum biraz daha farklı. Amerika'da sağlık sistemi özel sektöre devredilmiş olduğu için yapılan tedaviler sınırlı kalmakta ve saha araştırmaları için fırsat elde edilememekte. Yani bir başka deyişle parasız tedavi sağlamayan Amerika'da halihazırda krizle boğuşan halka hem ücretli hem de yetersiz tedavi uygulanmaktadır. Kapitalizmin ağlarını ördüğü tek yer Amerika değil. Avrupa Birliği ise hem yeni adayı olan Sırbistan'ın hem de en kadim üyelerinden İtalya'nın yardım çığlıklarına karşı sessiz kalmaya devam ediyor. Sırp ve İtalyan politikacılar basına verdiği demeçlerde Avrupa Birliği'nin vaatlerinin bir peri masalından ibaret olduğunu dile getirmekten çekinmiyor. Tam bu esnada Amerika'nın düşmanı gibi davrandığı Çin, Amerikalılara bir milyon maske ve beş yüz bin test gönderiyor. Yardımseverlik ve imaj tazeleme çalışmalarına devam eden Çin, bonkörlükte sınır tanımıyor. Küba ile birlikte İtalya uzmanlarından oluşan bir ekip gönderiyor. Ayrıca Amerika'nın koyduğu yasaklara rağmen bu yapılan insanlık dışı diyerek İran'dan esirgenen maskeleri de gönderen isim yine Çin oluyor. Çin, Amerika'nın Marshall Planı ile seneler önce dünyaya gösterdiği daha fazlasını almak için önce vermelisin dersini çok iyi öğrenmiş görünüyor. Hiçbir ülkenin kabul etmediği İngiliz gemisine tedavi için kapılarını açan Küba'da kendi uzmanlarını hiçbir ülkeden esirgemeyerek dünyanın dört bir yanına gönderen Çin de dünyaya adeta bir insanlık dersi veriyor. Avrupa Birliği liderleri ve Amerika ise artan vaka sayısı karşısında hem ekonomiyi hem de prestijlerini aynı anda düşünemeyecek kadar zor bir duruma giriyor. Bu tablolardan neler çıkardığımıza şöyle bir bakmak gerekirse, parayı insan sağlığından üstün tutan kapitalist rejimlerin ne kadar sarsılmaz sanılsa da bir o kadar zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Dayanışma nutukları sıralayan birlik ülkelerin ise en ufak bir yardım çağrısında dahi kendi kabuklarına çekildiğini görmek herkes için acı ancak lüzumlu bir ders oldu. Çin ise dünya lideri olmak için koyduğu adaylıktan pek de kolay çekilmeyecek gibi görünüyor ve bunun en temelde üstün teknolojik virüs takibi sistemine bağlı olduğunu da ekliyor. Tam bu noktada herkesin aklına farklı bir senaryo olasılığı geliyor. Çünkü virüsü yenmek için insanların istisnasız her adımını, görüşmesini ve alışverişini dahi takip eden Çin'in ilerleyen günlerde bu teknoloji diğer devletlere bireylerin kontrolü için satıp satmayacağı henüz bilinmiyor. Hem de tüm kişisel hakları çiğneme pahasına. Politikacılardan sanatçılara, sporculardan bilim insanlarına kadar herkesi etkileyebilen bu salgının söz konusu temel haklarımız ve yaşamımız olduğunda parayı üstün tutan fikirleri ve rejimleri yerle bir ettiği ortada. Kapitalizme adeta güçlü bir tokat atan ve tüm devletlerin halkların gözündeki konumunu değiştiren covid on dokuz salgınının dünyaya neler getireceğini birlikte göreceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.